Herkese merhaba, Turkey Gaming nokta com takipçi. Bugün sizlere odamdaki beş ilginç eşya değil, altı e, ülkenin ülkeden aldığım, yani gidip altı ülkeden aldığım eşyaları göstereceğim arkadaşlar. Bunlar sadece heykelleri göstereceğim. Arabalar falan var. Matruşka. Aa, matruşkayı koyalım şöyle. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Birincisi Paris'ten aldığım bu Eyfel Kulesi. Vay be, ne güzel günlerim olmuştu. Orada çok güzeldi ya otel falan. Neyse, ikinciye geçelim arkadaşlar. Matruşka bebek. Bilirsiniz matruşkalar böyle iç içe girer hep. Yani bunu da bir videoda kullanırız belki. Yani belki de isterse. Üçüncü eşyamıza geçelim arkadaşlar. Bu İtalya'dan aldığım Kolezyum arkadaşlar. Kolezyum'un bir heykeli. Ee, dünyamızın yedi harikasının, yeni yedi harikasının içindedir. Eyfel Kulesi var yine arkadaşlar. Bunu da şöyle koyalım yine. beş diyelim biz bunu arkadaşlar. Çünkü ikisi Eyfel Kulesi olmuş. altı arkadaşlar, İngiltere'den telefon kulübeleri. Ve yine İngiltere'den posta kutuları arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Ve üstüne İngiltere'de çok şey beğendim arkadaşlar. Bunları da aldım. Taksi arabası ve otobüs bilirsiniz belki. Hatta şöyle bunların için özel bir raf yaptım odamda. Bunu da başka videoda görürsünüz, günlük videolarımızda falan. Ve altı ya da beş de diyelim. Öbür eşyamıza geçelim arkadaşlar. Pisa. Pisa Kulesi'nin, bu da İtalya'da küçük bir heykeli. Heykeli. Ve şöyle birkaç tane daha varmış. Kaçıncı olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. üç tane var bunda. Böyle değişik değişik demir askerler. Gerçekten biraz ağır. Ee, bir tane daha çıktı. Ama demir asker değil. Bu İtalya'dan alınmış bir savaşçı asker. İtalya'dan bu sefer. Bunlar Prag'dan. Ee, başka nelerimiz var? Nelerimiz vardı? Şunlar var. Arkadaşlar şu ayakkabılar var. Hollanda'dan bunlar. Matruşkalar da Hollanda'dan bu arada. Orada kediye gelirsek bu Antalya'dan aldım arkadaşlar. Çok seviyorum gerçekten. Ve sonuncuya geçelim arkadaşlar. Bu on sekiz euro. Şöyle on sekiz euro değerindeki Sherlock Holmes'un bir heykeli. Gerçekten bu çok ağır yani, metal falan değil. Kırılabilecek bir şey ama çok ağır arkadaşlar. Arkadaşlar böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, özellikle yorum atmayı ve kanalımızdan abone olmayı unutmayınız. Ee, arkadaşlar yani şurada bir kutucuk var. Şöyle bu ters görüyorsunuzdur. Şöyle yapayım.
Şöyle. Göremiyorsunuz değil mi? Ya bu çok parlıyor. Arkadaşlar her neyse abone olunuz yazıyor. Yapamadım bir türlü. Kapa şu telefonda. Koy şuraya. Ve beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, özellikle yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Abone olun dediğim gibi. Ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Berk'in de çok güzel, çok efsane videoları gelecek arkadaşlar. İnsanlar sorular videoları, yemek yapımları, yani tatlı falan yapmıştı hatırlarsınız. Yoğurtlu ve şekerli bir tatlı yapmıştı. Ben de yaptım arkadaşlar. Uf! Parmaklarımı yedim yani arkadaşlar. Kaşıkla böyle yani gidiyor. Arkadaşlar burada size bir, bir videoda göstermiştim. Şu ilginç eşyalar videosunda göstermiştim. Arkadaşlar bu içinde doğa varmış. Ben şunu açıp geliyorum hemen. Evet. Evet arkadaşlar açıldı. Bunun içinde doğa varmış. Gerçekten çok özür dilerim. Şöyle çıkaralım. Arkadaşlar ama gerçekten küçük bir doğa. Yani Berk bana anlattı. Çıkıyormuş falan. Şöyle doğa yani. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben beğenin ve kanalımıza abone olun. Özellikle yorum atın. Ve görüşmek üzere arkadaşlar. Evet takıldı. Bu kolye yapacağım bu arada. Şurama asacağım şöyle. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Çok güzel videolar gelecek. Abone olun ve günlük videolarımızı da yakında izleyeceksiniz. Yazın başlıyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.